Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PES iki bin on sekiz mobil bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde neler yapacağız arkadaşlar? Kapak fotoğrafında da zaten görmüşsünüzdür. Ee, eğer güncelleme olup e, on sekizden on dokuza güncelleme ile geçiş olursa elimizdeki altın toplar siyah top olacak. Bazı e, altın toplar arkadaşlar biliyorsunuz geçen e, bölümde üç dört bölüm önce e, bu e, geçiş yap-, yaptığımız halde siyah top olacak oyuncuları tanıtmıştım. O videoyu izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. E, PES on dokuzdaki bütün siyah toplar, e, top oyuncular diye e, adı altında, başlığı altında bir, e, video yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Bu bölümde neler yapacağız? Bu bölümde de elimizde o güncelleme olursa eğer, yani, e, on sekizden on dokuza geçiş olursa, geçen seneki senaryo olursa, geçen sene neler olmuştu arkadaşlar? Geçen sene on yedi güncelleme, büyük bir güncel-, güncelleme gelmişti ve on sekize geçiş yapmıştı. Elimizdeki bazı altın toplar da siyah top olmuştu. Yine, e, bazı siyah toplar da altın topa düşmüştü. Bu sene aynı senaryo olursa, yani güncelleme ile on sekizden on dokuza geçiş olursa arkadaşlar, elimizdeki altın topların, e, siyah top olacağı, e, oyuncuları, e, tanıtacağım. Elimizde kaç tane var? E, bu bölüm onunla alakalı arkadaşlar olacak. Yani elimizde kaç tane altın toptan siyah topa yükselecek oyuncu var. Onları, e, göstereceğim sizlere. Sizlerden de arkadaşlar elinizde kaç tane olduğunu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bakalım en çok, e, altın toptan siyah topa yükselecek oyuncu kimde var, onu gerçekten merak ediyorum. E, hemen şu anda ben elimdekileri göstereyim. Bir kadro oluşturdum zaten onlardan. E, ilk on sekizden bir tane oyuncu eksik. Yani toplamda benim elimde on yedi tane siyah top olacak oyuncu var arkadaşlar. Şu anda mevcutta. Ben bütün kadroyu araştırdım. Baktım. E, başka da, e, altın top yok elimde. E, tabi sattıklarım var arkadaşlar. Maalesef tabi siyah top olacağını bilmiyorduk. E, PES on dokuz çıktıktan sonra, PlayStation'a çıktıktan sonra biz farkına varabildik. Bazı oyuncuların, e, siyah top olacağını tabi şaşırdığımız isimler de vardı. Hemen şuradan şöyle, e, baştan bir sayalım. E, burada hemen kim varmış? Werner var arkadaşlar. Birinci. E, burada Sterling var. Hemen şöyle göstereyim tek tek. Fekir var. Burada Mbappe var. Gördüğünüz gibi Casemiro, e, Matic, hemen Jordi Alba, Umtiti, gördüğünüz gibi Rafael Varane, Van Dijk var burada da. Burada Ederson Moraes var. Hemen yedeklere gelelim. Paulinho, e, Saul, Immobile, Devam ediyoruz. Leroy Sané, Firmino ve son olarak da Fernandinho var arkadaşlar. Elimde dediğim gibi toplamda on yedi tane siyah top olacak oyuncular var. Bu bölümün içeriği, e, asıl amacı arkadaşlar dediğim gibi kimin kadrosunda ne kadar siyah top var, e, onları bilmek. E, ben de on yedi tane var. Bir arkadaşımız on sekiz yazdı diye hatırlıyorum. Bir başka bir bölümde, e, yine sormuştum. E, dikkat edenler belki olmuştur, olmamıştır. Birkaç kişi yazdı. E, çok fazla dikkat eden olmadı. O yüzden, e, bununla alakalı bir bölüm oluşturmak istedim arkadaşlar. Toplamda ben de dediğim gibi, e, on yedi tane oyuncu var. Sizlerde kaç tane siyah top olacak oyuncu var? Tabii, tabii ki tek bir hesapta arkadaşlar. Ben üç dört tane hesaptan bahsetmiyorum. E, tek bir hesapta benim on yedi tane siyah top olacak oyuncum var. E, elimde dediğim gibi arkadaşlar bazı oyuncular yine mevcuttu. Hemen şuradan, e, şöyle bakayım. Toavin mesela elimde vardı arkadaşlar. E, forvet hattında var mıydı? Bakalım başka elimde siyah top olacak oyuncu. Bakalım şöyle. Buradan bakayım, e, siyah top olacak oyuncu. Dediğim gibi şu Tuavin vardı elimde. E, bakayım başka burada siyah top olacak oyuncu elimde var mıydı? Burada e, yok, forvet hattında bir Tuavin, e, vardı. Onu sattım maalesef. Tabii siyah top olacağını bilmiyordum. Hemen, e, orta saha oyuncularına geçelim. Burada da, e, bakayım siyah top olan oyuncu kim var? Sildiğim. Hemen şöyle bakalım, bakalım, bakalım. Geçtiğim olursa da arkadaşlar yorumlarda, e, abi şu vardı geçti, e, diyebilirsiniz. Bakalım. Buradan da, e, sattığım oyuncu hatırlamıyorum. Geçelim. Manolas mı vardı en sonda göremedim ama. Defansa gelelim arkadaşlar. Burada bayağı var. E, Manolas. Aynen burada Manolas siyah top olmuştu sanırım. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Bu oyuncu bende yine mevcuttu. Bunu sattım. Ee, hemen bakalım. Otamendi, e, hiç çıkmadı bana. E, onu söyleyeyim. Bakayım burada başka siyah top olan oyuncu var mıydı? Bu şu Walker nasıl siyah top olmadı arkadaşlar? Gerçekten anlamıyorum. Anlam dahi veremiyorum. Bu adam nasıl siyah top olmaz? Yani en azından sağ bekin bir çeşitliliğini arttırın. Yani ne, ne olacak yani bir kimi yapmışsınız. Ya bir Carvajal da yap, bir Walker'ı da siyah top yapabilirsin yani. Niye yapmıyorsun onu anlamış değilim. Benatia arkadaşlar yine bende vardı. E, hatta PES on yediden kalma vardı. E, ama onu da, e, sattım. Yakın bir zamanda sattım hatta arkadaşlar. Maalesef. Hemen şöyle bakalım. Başka siyah top olan oyuncu e, var mı aklıma gelen? Şöyle bakalım bakalım. Buradan başka e, yok arkadaşlar. Sanırım yani e, takip kalecilere hemen bakalım. Elimde siyah top olan oyuncu, sattığım oyunculardan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, en az üç dört tane de satmış gözüküyoruz. Hemen bakalım. Leno vardı arkadaşlar. Siyah top oldu biliyorsunuz. Ee, başka bakayım kalecilerden. Sezni var mıydı hatırlamıyorum. O da siyah top oldu biliyorsunuz. Bakalım başka. Başka da yok zaten. Sadece Leno, Ederson Moraes, Moraes ve Sezni kalecilerden siyah top oldu. Ee, Leno bende vardı. Sattım dediğim gibi. Ederson Moraes zaten şu anda mevcut. Yani kalecilerden bir tane var. Defanstan ee, bir tane var. Forvet'ten bir tane. Bir üç, yani bir hatırlamadığım bir dördüncü de olabilir arkadaşlar. Toplamda dört tane de sattığım oyuncular var maalesef. Ee, on yedi tane orada var. Toplamda bir yirmi bir tane siyah top vardı elimde mevcutta yani arkadaşlar. Yani e, buraya geldiğimiz zaman on yedi de burada yirmi bir tane falan olmuş olacaktı ama mevcuttaki tabii ki on yedi tane. Sizler de arkadaşlar tabii mevcutta olan hani e, daha önce sattığınız oyuncuları e, çok yazan olmuştu. Ben yorumlarda görmüştüm. E, işte abi şunlar bende vardı ama hepsi siyah top olmuş vesaire vesaire. Ben sadece elinizdeki mevcutta şu anda elinizde bulan oyunculardan bahsediyorum. Kaç tane var yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yavaş yavaş videomu noktalandırıyorum. Vid-, bugünkü videomun içeriği buydu arkadaşlar. Eğer güncelleme olup, e, on yediden on sekiz, e, pardon, on sekizden on dokuza geçiş olduğu takdirde elimizdeki, e, siyah top olacak oyuncuların kaç tane kadromuzda kaç tane olduğunu, e, öğrenmekti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bir sonraki PES iki bin on sekiz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.